Tekstil, makine, endüstriyel kimyasallar ve sarf yarı mamulleri sektöründe hizmetler sunan Flomak firmasına konuk oluyor ve Yönetim Kurulu Başkanı Alaaddin Saz'la gerçekleştirdiğimiz röportajı hep birlikte izliyoruz.
Firmamız iki bin üç yılında kurulmuş, bu zamana kadar grup şirketi haline gelmiş bir firmadır. Toplam üç yüz otuz çalışanımız var şirket grubumuzda. Sektöre hem tedarikçi hem de imalatçı olarak hizmet vermekteyiz. Tedarikçi olarak iç piyasaya, imalatçı olarak da ihracat e, firmasıyız. Dört tane sektörümüzün içerisinde e, Print Solution dediğimiz şu anda bu fuarda sergilediğimiz ürünler, petrokimya ve ham madde ürünlerimiz var. Makine gruplarımız var. Ve en büyük şu anda şirketimizi e, sırtladığı e, konfeksiyon, teknik konfeksiyon imalatımız var. Bizim biraz e, çalışmalarımız e, inovasyona dayalı. Yani e, alaylı çalışmadan ziyade tedarik zincirini ve inovasyonu çok e, kullandık. İnovasyon gücümüz ve tedarik e, zincirimizdeki e, kütüphanemiz Kore ile, Tayvan'la, Japonya ile, Çin, Hong Kong ve Avrupa'nın bütün e, ülkeleriyle çok e, yakın e, temaslarımızın olması, çok sık uzun sürelik e, seyahatlerin yapılması, gerek e, bizimle aynı işi yapan e, rakip firmaları gezmemiz, gerek bize faydası olacağına inandığımız tedarikçileri gezmemiz, bizim bu zamana kadar e, firmanın çok daha dinamik olmasına sebep olmuştur. Şu andaki fuarda ürünleri sergilediğimiz e, şirketimizin bir bölümü tekstil sektörüyle ilgili e, yaldız baskı, e, tedarik hizmeti, çeşitli yapışkanlar, glitter tozları, e, parça baskı ve metraj sektörlerine hizmet vermeyiz, vermekteyiz. Bunların yüzde doksan beşi ihracata yönelik firmalar. Yine petrokimyayla ilgili e, çeşitli endüstriyel boyalarımız ve kimyasallarımız, ahşap sektörüyle ilgili, mobilya sektörüyle ilgili, onlar da konvansiyonel ve endüstriyel işler yapan müşterilerimiz, kurumsal firmalarımız. Makine konusuyla da ilgili yine ayrı bir bölümümüzün olduğunu söylemiştim. Onunla da ilgili yine plastik sektörüyle ilgili e, çeşitli konvansiyonel makineler satıyoruz. En son şu anda güçlü olduğumuz konulardan bir tanesi de konfeksiyon imalatı olan e, ürün gamlarımız tamamıyla Amerika ve e, Avrupa'ya hizmet etmektedir. Pandemiyle ilgili iyi bir konuya değindiniz. Bu konuda bizim şirket gruplarımızda başka bir sektörümüz daha oldu. Biz pandeminin öncesi Ocak ayında konfeksiyon imalatı yaptığımız sektörümüzle ilgili Almanya İSPO fuarında stand almıştık.
O fuarın e, son günlerine doğru Covid hastalığının başladığını ve yaygınlandığını, yaygınlaşacağını hiç dikkate almadık. Maalesef Türkiye'ye geldiğimizde bütün sektörümüzün bir anda durduğunu, her şeyin kapatıldığını ve tekstil sektöründe çok mağdur duruma e, düştüğümüzü fark ettik. O dönemde makine grupları satmamızdan e, mütevellit plastik, e, medikal, e, laminasyondu, nefes alabilen e, breathable filmlerdi. O tür sektörlere de makine sattığımız için arkamızda duran know-how teknolojisiyle bize Çin'den, Wuhan şehrinden, Türkiye'de sanırım herhalde ilk medikal tulumu yapan firmalardan birisi olduğumuzu düşünüyorum. Bir ürün yaptık kendilerine. Kaynak bantlarımız da vardı. Çünkü kaynak bantlarımızı biz kendi tekstil sektörümüzde de kullanıyorduk. Ve ürün kabul edilebilir, e, kullanılabilir bir hale geldiğini biz Çin'den bir teyit aldık ve Çin'e çok güçlü bir ihracat yaptık. Bunun arkasında e, Türkiye'de makine kimya silah fabrikasına e, bir ürün yaptık ve arkasından Romanya Ateşeliği geldi, İtalya Sağlık Bakanlığı geldi, İngiltere Sağlık Bakanlığı geldi, İsrail Sağlık Bakanlığı derken biz geçen sene ihracat şampiyonu olduk ve ödül aldık. Gururluyuz. Ülkemize böyle bir sektör kazanmak, kazandırmaktan dolayı çok mutluyuz. Bu bizim ciddi bir başarımız. Bu başarımızı e, fırsat bilerek fırsatı e, durdurmamak ve kaybetmemek ve bu sektörün içinden de kaybolmamak adına e, ciddi bir medikal e, bölümü kurduk sektörümüzün içinde, firmamızın içerisinde. İki tane ruhsatlandırma mühendisi alarak bütün sertifikalarımızın ulusal alanda sertifikalandırması gerektiğine karar verdik. Ve şu anda da sanırım herhalde Türkiye'de ilk bizizdir. Almanya'da BioNTech, Johnson Johnson, Avantor, Pfizer gibi firmalara şu anda kanser araştırma bölümlerine çok özel ürünler yapıyoruz ve çok gururluyuz. Bizim e, inovasyon firması olmamızdan beri sürekli yatırım halindeyiz. Geçen sene çok ciddi bir yatırım yaptık. E, bu sene de yatırımlarımız devam ediyor. Paydaşlarımızın, tedarikçilerimizin, işbirlikçilerimizin ve müşterilerimizin e, daha inovatif olmasını beklerim. Bu ülkeye bir katma değer yaratmamız lazım. İhracat yapmanın tam zamanı. Hep beraber e, el ele birlikte olup e, bu ülkeyi kalkındırmak lazım.